Keyfimizi. O ne lan?
Bayıldı o.
Camından bakıyor ha.
Bayıldı.
Bir kişi daha olması lazım.
Tamam, temiz. Temiz. Temiz kanki, tamam. Helal.
Öldürdüm ayrı mesele.
Kanki direkt alsana, aşağıdaki evleri alalım.
10 numara.
Burada oradan şeylere gidelim. Direkt bu evlere ha.
Nerede? Nerede oğlum? Adamlar nerede? Adamlar nerede?
Kanki üst yukarıdan 5-6 kişi geliyor. Arkamız dolu zaten.
Buraya mı geliyor?
Dal bu evlere kanki.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Burayı bir lootlayalım. Güzel bir şey çıkar.
Aynen kanki, çok güzel şey çıktı bana.
Deagle çıktı.
Pompalı, pompalı çıktı.
Desert Kana Save Us.
Buradan atarım ben, söyleyeyim. Affetmem.
İsteyene DP veririm.
Adama DP çıkıyor ya. Ben oynamıyorum abi.
Kanki sana verecek bir şeyim yok ama. Gene veriyorsun.
Olsun kanki.
Lan
Aa bak bot geldi. Aa,
bot gibi değil.
Yo bottu da. Biri bottu. <laughs> Ama birinin elinde silah bile yoktu.
Bir lootlamak lazım. Anasını satayım boş bana denk gelmiş. <laughs>
<laughs> Ay boşa gitti.
Lan ben buraya girmiştim, bir daha döndüm dolaştım aynı yere girdim ya. Botlar yüzünden.
Kanki bak buraya 45'lik attım ha.
I got supplies.
Geldim kanki 45'liği alırım. MP'yi aldım.
Gidiyoruz mu tepelere?
Fazladan biraz da
Roza'nın oradalar. Nerede bayılttın kanki?
Şurada. Rozhok tepelere mi gidelim? Nereye kayboldun lan 2 dakikada? Yuh! Bir sürü UMP var bunda.
gel kanki.
Al kanki DP'yi.
Benden ne istiyorsun?
Canının sağlığını kanki. Al şunu.
Ali'nin kafası.
Al bunu vereyim sana. Hızlı uzatılmış da var al.
Al bunu da. Mermi 30 tane mi kanki?
Şey mi? Dur. Al.
Araba geliyor. Tara tara tara. <laughs> Araba geliyor. Tara tara tara.
Geldim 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 geldim.
Hadi Roza Roza vur.
Dur lan ne oldu? Arabaya bindi indik tekrar Kamil. Kamiller.
Rozhok 1 2, Rozhok 1 2.
Hadi Topkapı, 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 Topkapı.
Rozhok 1 2.
Burada dur kanki, burada vura vura geç. Aa burada adamlar varmış lan.
Vurma.
Vura vura geçelim dedin. Ya Onur bak.
Bu duvara vur.
Bütün ayarımı bozdun ha. Ya bütün ayarımı bozdun. Ne güzel gidiyordum ben ya.
Duvara vur.
Rozhok Tepe'ye mi çıkacaksın?
Ha.
Çıkmazsanız vuracaklar açıkta zaten.
Ha bak gör. Oha. Nereye atıyor lan onu?
Uzaya.
<laughs> Direkt önümüzde ha.
Vallahi direkt önümde gördüm ya lan.
Başka gezegene at.
Kanki önünde de. Önünde olduğu doğru, ayrı mesele.
Yani onda bir sıkıntı yok kanki. Dur şu işareti kaldırayım ya. Yalnız benim kız da bıyıklı ha.
Seversin sen öyle şeyleri.
Bıyıklı ablaları.
Bıyıklı abla. <laughs>
Çekilin, kadınız biz.
İsmim Buse. Erkeksi lubunyayım, erkeksi lezbiyenim diye çıkmışımdır. Bu olayları yaşamışımdır bizzat. Basın
O zaman sol yapıyorum.
Çekilin kadınım ben.
Nereye düştü oğlum o?
Bilmem. Kayboldu lan drop.
Gökhan bunda yayını rapor etme sebebi var. Sebebe baksana, erotizm ve şiddet.
Bizi öyle mi ihbar ettiler?
Yok öyle.
Erotizm var da şiddeti bilmem. <laughs>
Oğlum nereye attı lan bu?
Onda drop nerede oğlum?
Bütün adayı gezdik anasını satayım, drop yok. Dumanı da gözükmüyor.
Suya bir baksana. Suya bir baksana. Drop
Suda olsa dumanı çıkar kanki.
bug'a girdi drop ha. Şaka gibi.
Allah Allah, drop yok lan.
Dumanı da gözükmüyor.
Yok hakikaten.
Görebiliyor musunuz mu?
Yo.
Yok hayır.
Buraya geldiğine eminiz değil mi drop'un yani? Eminiz.
Bu tarafa doğru geldik işte, düz geldik çünkü. Çok yönden şaşmadık yani. Acaba şu hastane arkasına falan mı düştü?
Bir bakalım kanki oraya da.
Nasıl olsa geziyoruz.
Yani.
Bir de gene duman çıkar.
Kanki eğer arkaya düştüyse o kadar da yükselmez herhalde dumanı.
Aha yok.
Vallahi drop yok ha.
Drop baka girdi resmen.
Gir hastaneyi bari lootlayalım ya. Belki 4x 4x buluruz. Ne bulursak keyfimize.
Keyfimize. O ne lan? O neydi lan?
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun lan?
Aynen.
<laughs> Büyük ihtimal buradalar.
Adam sağ. Drop'u da buraya attı. Sağ tarafa. Eyvah eyvah. Tırtı var burada.
Görebiliyor musunuz lan hiç adamları?
Göremiyorum kanki.
Adamlar drop atıp kaçtılar mı? Fişe atıp gideceğim mi kaçtılar? Ne yaptılar?
Orada orada biri orada. 105'te.
Gördüm, bak bak bak.
Bak gidiyor.
Bayıldı o.
Bok yoluna gitti adam ya. İyi mi ya? Biri de solda. Ah be kaçtı.
Yedi birkaç tane.
Nerede kanki?
Evin içinde
Evin içine girdi. Burada. Lan benim niye bakmıyor?
evin içinde.
Marked a location.
Araç geliyor.
Nerede?
Yatın.
Sağdan sağa doğru. Adam şeyde şu camda.
Onlar drop'a gidiyor. Onlar drop'a gidiyor.
Adam o işaret koydum evin camından bakıyor.
Bayıldı.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Bir kişi daha var orada.
Yaklaşıyorum. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Aa, şeye gitmiş. Drop'a gitmiş. Biri drop'ta, biri drop'ta. Drop'u aldı.
Tamam kanki, alsın o durumu, arkadaşına gidecek.
Belki bir kişi daha alabilir ha. Ben iyice sağlıyorum.
Sağla kanki.
Ben de solladım.
Ben de yattım yere.
Drop'taki nerede? Kutunun arkasında mı kanki?
Aynen aynen kutunun arkasında. Yatmadıysa kutunun arkasında.
Şu an gözükmüyor.
Onu
Gökhan sana doğru çevirdim onu. Sana doğru çevirdim kanki. Helal.
Baygın. Camda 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 camda.
Camda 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 camda. Helal. Hakan bir sis at bana. Burada adam, burada.
Marked a location.
Burada burada burada.
Marked a location.
İçeri girdi.
gördüm gördüm mavili.
Tamam öldü. Ulan
Harikasın be.
Tamam helal be, helal be.
adam tek mermiye gitti yeminle ha. Sağ ol kanki.
Ona, ona sıktım ben bayağı kanki.
Araç geldi bana.
O yüzden tek mermiye gitti.
Sana döndük kanki. Adamlar geliyor sana doğru Gökhan. Gördüm.
Selamünaleyküm.
Biri baygın.
İki baygın var orada.
Aleykümselam baba.
Tamam, ikisi de öldü baygınları.
Lan ne oluyor? Fare takılı kaldı oğlum.
Dur dur dur. Hepsi öldü mü? Bir kişi daha olması lazım orada. Üç kişiydi onlar.
Yok yok. İkisi biri benim aldığım bayıldı.
Aptal fareye bak, takılı kaldı ya.
Sağdan açıldım kanki ben.
Adam kaldı mı ki oğlum orada?
Bir kişi daha olması lazım.
Tamam, temiz.
Aynen. Bir kişi daha olması lazım. Öyle hatırlıyorum.
Temiz temiz, tamam.
Burada 6x falan var bu adamda. Almak isteyen varsa gelsin.
6, 8 ne varsa çökerim. Sıkıntı yok.
Gel 8 de var. Onu ben aldım.
Tamam kanki.
SKS alacağım.
Şunlara bakayım. Bunlarda da vardır kesin. Bunlar boş gelmemiştir buraya.
Aynen aynen, dolu bunlar.
Aynen 3x çıktı ya.
Kanki gel, 8 var, gel gel.
Var mı?
Aldım aldım.
Gel gel.
Ha, Gökhan'a mı diyorsun? Ha.
Aha.
Şimdi bol 7.62 alırız beyler. Bol bol alırız.
Vallahi.
Güzel oynadık. İyi oldu. Bir tek dipçiğim kaldı. Birilerinde dipçik bulursanız
Dipçik derken yanaklık mı?
SKS'ye dipçik olur.
Yanaklık.
Ona yanaklık mı oluyor?
Aa.
Evet. Bundan bulursam benimki de alır büyük ihtimal.
Ne yapıyoruz şimdi?
Ben de abi alan.
Böyle iyiydi.
Kanki arabayı alıp gidelim mi?
<laughs>
Araba da çok arkada kaldı ya. Ben arabaya gidiyorum. Arabaya alıyorum. Bekleyin.
Ben daha yakınım.
Drop'a kimse gelmemiş zaten.
İneyim mi ben? Ben drop'a iniyorum. İndim dolaba.
Oha, uyandın mı sen?
Uyandı.
Sıçtık. Sıçtık. Sabaha kadar otururuz beraber.
Hayırlı işler.
<laughs> Ha, tamam. İyi sen uyu, ne yapalım? O araba, iki araba birden peş peşe geliyor beyler.
Nerede?
Bir cip bir taksi 50 tarafından. Taksiyle cip arabayı değiştirdiler.
İşaret koydun mu?
Marked a vehicle.
400 metre atayım mı?
Atma atma. Görüyor mu ki adamı?
Görüyorum iki araba yan yana devam ediyorlar.
Ha, dur dur. Tamam, ben de gördüm. Hareket ettiler.
Hakan 6x'i kullanıyor mu?
Ettiler ettiler gidiyorlar. Yok kanki de attım ama onu.
Hadi ya.
İstemiyorsunuz diye.
Tamam kanki.
Şu an düz gidiyorlar tepelere doğru. E'ye gittiler.
Yapıştırdılar.
95, 100, 105.
SE'ye doğru kaydılar gittiler.
Şurada bir yerdeler ya.
Marked a location.
Oradaki evlere gittiler büyük ihtimal.
Yo geri döndü. Geri döndü. Ne yaptığını o da bilmiyor bence.
Geliyor. Geliyor geliyor. Mavi araba geliyor. Beyaz da geliyor peşinden. Fark var ama. Geliyorlar kanki. Geldiler.
Drop'a geliyorlar, drop'a geliyorlar. Drop'ta durdular.
Çaktım kafadan bir tane. Tamam. Hepsi temiz herhalde.
Bilmem.
Abi tarayıp durma ya.
Bombayla Siz kaç kişi aldınız?
Farem tak.
Ben bir kişi aldım.
Ha? Burada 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 burada.
Bir kişi de ben aldım bomb.
Bomba atıyorum, yaklaşma.
Drop'a doğru geldim.
Tamam, temiz. Temiz temiz.
Bombaya bak. Nerede patladı?
Arkadan sıkıyor.
Arkadan atıyorlar, arkadan atıyorlar. Onlar çatışıyorlar tepede.
Bize değil, bize değil.
Aynen bize değil. 6 var Onur bak bunda gel.
Nerede kanki? Alırım.
Attım yere tekrar. Benimki almış. Oğlum benim DP niye takılı kalıyor ya?
Tekrar geri mi gidelim? Mantara doğru. Yoksa yer mi değiştirelim?
Çatışanları göreydik.
Aynen bir göreydik aynen.
Onlar arkamızdalar bizim sırtım arka tarafımızda onlar. Tepeden oradalar büyük ihtimal. Şu an 3'e 3 kaldık.
Onlar alan dışı mı lan?
Şu ne? Şurada bir şey var.
Nerede kanki? İşaret koy.
Motor bırakmışlar şurada ama.
Marked a vehicle.
Oradan bir yerden gelecekler zaten kanki. Ya sağdan gelecekler, sağımıza açıldılar. Şöyle şöyle de gelebilirler.
Marked a location.
Dikkatli olun.
Şu an biz alanın içindeyiz.
Az önce ateş gelen yeri hatırlayamıyorum ben.
Şuradan geldi hatta.
Buralardan bir yerden geldik yani.
Marked a location.
Şöyle bir şeyden geldi.
Buralardan bir yerden geliyordu.
Neyse dur, işaret koyup durmayın da. Çok kapatıyor.
Ben sağa doğru bakıyorum o zaman.
Şurada drop var.
Sağıma mı geç?
Acaba drop'a doğru mu gittiler?
Şuradaki binalar da alan içinde. Bir bakıyorum binalara.
Drop'u arkamıza attı. Ya 2-1 kaldı. Ya da 3'e 3 kaldık beyler.
Geliyor geliyor geliyor. 255'te. Yaklaşıyor. Sıkmayın sıkmayın sıkmayın. 260'ta çukurda kaldı. Geliyor. Yat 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 yat. Tek geliyor. Muhtemelen tek kişi. Bir tanesi. 260'taki çukurda kaldı.
Ulan Hakan atma dedin ya. Sola geçti galiba.
Geçmiş midir? Oğlum yaklaşır diye atma dedik. O da kaldı orada ya.
Kanki tam atıyordum ha. AWP'yi çektim o dedim sen atma deyince vazgeçtim. Yoksa tam kafaya atıyordum.
Ben de nişanlıyım. Oğlum AWP var desene attırırdım ben sana.
Ulan sen atma deyince ben de şey yaptım bıraktım dedim lan herhalde bir bildiği var.
Aynen AWP var diyor. Aha sağdan bir yerden atıyor.
Aa evet. Karşımızdan atıyorlar. Karşıdaki evlerden attılar. Büyük ihtimal onu attılar.
Aynen.
O,
O da büyük ihtimal bizim solumuza doğru gitti.
ben arabaya doğru kayıyorum.
Ben de hemen senin solundayım. Bir ayak sesi sen mi geliyorsun Onur?
Ben benim ben.
Ay senin yapacağın iş.
Kaçtım kaçtım.
Açıkta açıkta biri açılıyor. Biri açılıyor.
Nerede kanki?
230'da.
Marked a location.
Atacaksanız atalım beraber.
Yedi bir tane. Ah ulan be. Nasıl bayılmadı o?
Biri şurada kayanın arkasında kaldı.
Marked a location.
Aynen aynen.
O muydu sizin attığınızda?
Aha oydu. Yedi bir tane ama.
Geri mi çıktı orada mı kaldı? Orada kaldı.
Orada kayanın arkasında kaldı.
Şey
Sağdan atıyor bir tane. Sağınıza bir bomba attı.
Burada burada. Yakın, biri yakında, biri yakında.
Biri yakınızda bomba attı.
Beni görüyor. Bana attı.
onu atıyor bu da. O alan dışında kalacak.
Bombayı size mi attı?
Yok yok.
Size bomba mı atıyor adam?
Nereden gör diyorsun ya?
Abi adam alan dışında hala atıyor ya.
Onur alsan arkandayım.
Geldim kanki.
Sen çok sürünme de fazla.
Hadi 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 hadi.
Ulan bunun arkadaşı orada bir yerde mi? Öldürmedik adamı mı? Bir tane sıktım. Herhalde fazla yaşamaz o.
Yakında biri var, yakında biri var. Geliyor, geldi. Burada yattı.
Tamam öldü o.
Burada, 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 burada Onur.
Burası neresi?
Temiz kanki. Hakan kusura bakma ya.
Bir kişi kaldı.
Gökhan kendimi sarıyorum. Hemen.
Aşağı gel o zaman kanki biraz.
Tamam dur bir kendimi sarayım.
Sen mi attın bombayı o mu attı?
Ben attım kanki ben.
O zaman o burada değil. Bu direkt öldü değil mi?
O direkt öldü kanki.
O zaman kanki bunun arkadaşı nerede? Şu kulübenin oraya gidiyorum kanki ama.
Kulübede olmasın.
Kulübede olacağını zannetmiyorum ya.
Acite etme durumu tamam ya.
Aa burada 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 burada.
Temiz kanki tamam. Helal.